Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pişi yapacağız. Pişi için malzemelerimiz 1 su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 2,5 su bardağı un. Şimdi isterseniz hemen yapımına geçelim. Sütümüzü ekledim. 1 su bardağı süt. Tuzunu attım içine. Kabartma tozunu da atıyorum. 2,5 su bardağı un. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş ekliyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Daha güzel kabarıyor. Az bir malzemeyle çok güzel bir pişi oluyor. Kahvaltılar için önerebilirim. Evet, şimdi elle yoğurmaya geçiyorum. Hamurumuz bayağı toparlandı. Tam 2,5 su bardağı un yeterli geliyor. Bir su bardağı süt için. Evet, gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur yaptık. Şimdi bunu merdane ile küçük bir oklavayla açacağım. Azar azar un ekliyorum ki yapışmasın. Evet, hamurumuzu 1 santim kalınlığında açtık. Şimdi kesip kızartacağım. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz ama yine bu boylarda olursa daha güzel kızarıyor. Kabarması da çok güzel oluyor. Yağımızı tavaya aldık. Tavamızı ısıttık. Şimdi hamurlarımızı güzelce tavanın içine bırakıyorum.
Evet, pişilerimiz kabardı. Kahvaltı için gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Özellikle çocuklar çok beğenerek yiyor. Evet, şimdi tabağımıza alalım bunları. Evet, pişilerimizi yaparken yağımız mutlaka sıcak olsun. Yoksa hamurumuz kabarmaz. Pişilerimiz hazır. Deneyecek arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Yoncacığım kahvaltıya beklerim. Kahvaltı hazır.